Şey. Heh. Bugün LOL mu oynasak ya? Videolardan sonra. Ne dediniz?
O sana kalsın. Çok acayip bir kadro toplamaya çalışırım yani. Yeter ki Al için kanlı bıçaklı kadro hem de böyle.
Ne için? LOL için mi? LOL olur mu chat? LOL sarar mı? E chat yok diyor oğlum.
Yok diyorlar.
Chat ama böyle kan- şey e, dostça bir LOL versus.
O Valo gülü.
Dostça.
Among Us mı peki?
Hmm.
Dostça.
Among Us yok ya. Among Us ne abi?
Şey
Pro Soccer yapabiliriz.
Bak Feign patlar aslında.
Fame Pro Soccer.
Feign patlayabilir.
Bu arada şey çıkıyor. Sons of the Forest önümüzdeki ay çıkıyor.
Evet, onu da oynayacağız.
Onu bir konuşalım.
Onu da oynayacağız. Neyse bir LOL yaparız.
Ama
Sarmazsa Feign geçeriz. Ateşim çıkıyor. Doğum günümü Discord'dan ve Instagram'dan kutlayan tüm izleyicilerime ve sevdiklerime teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Doğum günüm müymüş lan? Kardeşim doğum günü kutlu olsun Emir Bıtır'a.
Doğum günün kutlu olsun Emir Bıtır'ı.
Benden bir tavsiye ne yazdı orada?
Dünya
Benden bir tavsiye, eğer Snap'ten kızlara nude atan biri sizin arkanızdan laf atıyorsa bırakın atsın.
Oo kavga.
Eğer Snap'ten kızlara nude atan biri sizin arkanızdan laf atıyorsa bırakın atsın. O ne oldu ne oldu, olay ne olay ne?
Anlatayım mı? Anladın mı? Anlatayım mı? Şimdi A kişisi var. B kişisi var.
Tamam.
C kişisi var.
Tamam.
Tamam mı? İkisi, A, B erkek, C kız. Şimdi A ile B arkadaşlarmış. Ee, e, A, B arkadaşken B, C olan kızdan e, nude atıyormuş o kıza.
Evet.
Ama aynı zamanda A ile B hala arkadaş tam. Ondan sonra A ile B kavga ediyor.
Tamam.
Ee, sonra bu B A'ya saldırıyor. Yani Emir Bıtır'a saldırıyor. Tamam. Ondan sonra Emir Bıtır da diyor ki sen kimsin bana laf atıyorsun? Sen C'den nasıl nude istersin diyor A B'ye. Bu.
Hayır oğlum, Snap, Snap'ten kızlara nude atan diyor.
Tam B kişisi Snap'ten kızlara nude atan kişi.
Oğlum Snap'ten kızlara nude atan yüzde seksen chatte var zaten, Snap'ten kızlara nude atan.
Yani C'ye.
Chat'in yüzde sekseni atıyor.
Tam chat B.
ben kullanmıyorum ya Snap.
B chat.
Chat'in de yüzde sekseni atıyor abi nude. Atmıyorsunuz mu kardeş?
Atıyoruz.
Atmıyorsunuz mu?
Atıyoruz.
Onur duyarım.
Miraç atıyor.
Sen. Ben yok abi, ben ne Allah, ben tövbe ettim böyle şeyler.
Allah yolundayız canım biz.
<laughs>
<laughs> Eskiden atıyor muydun?
Dünyaca ünlü havayolu şirketi Emirates'i duymayan yoktur.
Yok.
Peki ya bu havayolu şirketinin kurucusu kim? Markanın isminde bir şey dikkat ettiniz mi? Eğer fark etmediyseniz tekrar bakın.
Abi.
Emir Ateş. Bu dünyaca ünlü havayolu şirketinin kurucusu İngiliz iş adamı Maurice Flanagan'dır.
O siktir. Ha.
Yeah. What did, what did you just do?
Okay.
Do it, do that again.
Do you know? Do you know it means?
Uh, no.
You better know, okay?
What What does it mean?
This means. <laughs> Okay, let me explain you. Like, ah, it's thug life. Uh, it's like thug life.
It's thug life doing this.
Uh, Uh, yo, you smell so bad.
What is happening in Turkey?
Your mama smells so bad.
O siktir.
Gel kucağıma gel. Gel.
Kucak mucak yok ki. Benden başkası yapamaz.
Hayır, kucağıma gel. Gel kucağıma gel.
Yürü git lan.
Hayır kucağıma gel. Gel.
Ya hayır.
Gel. Buraya gel.
Hayır.
Gel. Gel kucağıma gel.
Aha götüm acıdı.
Gel.
Oh. Şş, yasak kardeşim.
Gel. Hayır kucağıma seveceğim sev. Ya yapma kediye.
Sevemezsin. Tamam bak benim bacım.
Gel.
Ne oldu lan? Oğlum ben anlamadım ha İsmail.
Nasıl anlamadın abi?
Ben gerçekten anlamadım.
Abi minigun minigun yapıp ya da tüfek yapıp oynarsın ya.
Kanka onu tutamaz ki çocuk.
Na- nasıl tutamaz ya?
Tutamaz kanka, bunu nasıl tutsun çocuk amına koyayım?
Baksana yarram kadar nasıl tutsun oğlum çocuk bunu?
Siktir lan, nereye yarran kadar amına koyayım?
<laughs> Nasıl yarra?
Şu taraf
Demin off
Yarram kadar oğlum,
mı?
stream demiyor muydun?
yarram kadar.
İs İsmail şurası mı İsmail?
<laughs> A,
Şurası mı?
<laughs> Helal orası vallahi.
A, iPhone iPhone beş S kadardı.
Şurası mı İsmail?
He.
İsmail şurası mı? Okey.
Nereden anladık?
Locked and loaded.
Oğlum Messi'ye bir milyar dolar sözleşme teklifi gelmiş El Helal'den.
Helal.
Evet.
Bu doğru mu?
Evet.
Evet, Messi'nin menajeri konuştu.
Instagram'da gördüm ben de.
bir milyar dolar ne amına koyayım, ne oluyor kanka? Yani biz şimdi mantık olarak yüz yirmi sekiz tane
Alakam yok, bay bay.
Pause for a minute, then I let you beat it. I'm loving this ride.
Are you? All the way, all the way. I didn't take that. Okay, I haven't seen anybody else do that weight on the hack squat. Nobody in the gym is doing that weight on the hack squat. Dude, you're showing me something. You could be Somebody. Whether it's powerlifting or bodybuilding, don't quit. You can be somebody.
Düşün. Yani ne olabilir de yani neyimi görsen benimle buluşmaz.
Abi.
Ne cevap versem yanlış kaçar, o yüzden neyi diyelim?
Kocamı.
Ben kaçmazdım bu arada. Ben kaçmazdım bu arada.
<laughs> İsmail sen kaçar mıydın?
Kim? <laughs> Ney?
What if everyone is like different types of colorblind? Like
Evet var, arkadaşlarım var benim öyle. Var.
Fuat Eray Rahmi.
Var abi.
You see pink, but this could be this color for my head, but you couldn't say that because you don't see that color the same I The, what if the way I see gray, you see blue,
yeah. and like everyone, everyone has the same. and I see orange? But like when mom us Up, yeah.
but like it's just different.
So like, what if like when I see when I see like
oh fuck. this phone case is fucking blue, and I see blue, you see blue, you see blue.
it's blue to me too. I see blue.
We all call this color blue.
Max Amerikanya
But like, it could be
but it could be pink, and I could just.
zekası ya.
Ananı sikeyim.
Abi öyle değil.
Oğlum mantıklı kanka.
Abi hayır, katılma buna.
Abi mesela Bir kombin yap, üstüne tişört giy.
Mesela bir dakika abi.
Uyumlu oluyor.
Mesela bir dakika abi dur. Mavi. Mesela ben bu benim için mavi renk mesela bu. Sizin için
Ee, dünyanın dünyanın yüksek bir çoğunluğu için bu zaten mavi renktir. Çünkü bunu dünya mavi renk olarak tanımlamış.
ama mesela, Ama mesela bir şey diyeceğim. Adam
Renk körleri bir de var.
Adam da ki, adam da diyor ki bir dakika abi.
Onu demeye çalışmıyor İsmail. Diyor ki adam.
Adam da diyor ki senin için gördüğün renk bu mavi, şu mavi olabilir diyor.
Ha, ne? Ha siktir orada nasıl olacak?
Ya abicim bak.
Ya sen onu beyninde mavi diye tanımlamışsındır. Anladın mı?
Heh, oraya geliyorum işte şimdi. Kahverengi ya bu.
Heh.
Belki sen bu maviyi, bel, sen bu kahverengiyi mavi renk olarak görüyorsun diyor mantık olarak.
Hmm.
O zaten mavi değil mi abi?
Abi ben şimdi anlamadım. <laughs>
Abicim bak bir şey diyeceğim. Siz salak mısınız? Salak olmaya mı çalışıyorsunuz şu an? Bak direkt anlatıyorum bak. Mala anlatır gibi anlatıyorum şu an. Mala. Muhammed gel.
Tamam.
Bak. Kırmızı ya bu şu an.
Evet.
Bunu al. Şuraya koy.
Tamam.
Tamam mı? Ne oldu bu?
Kahverengi
Kahverengi.
Heh.
birleşimi.
Heh. Hayır, birleşimi değil. Adam diyor ki sen bu kırmızıyı, ya bu senin için kırmızı ya.
Evet. Evet.
Bu başkası için kahverengi de olabilir diyor.
Hayır.
Kahverengi zaten.
Oğlum sen geri zekalı mısın?
Kahverengi olan Bu. Nasıl olacak o?
Nasıl anlatacağım ki?
Sen bunları niye anlatıyorsun ki?
Şimdi iki parmağını aç. İki, iki de iki yap elinle.
Yaptım.
Şimdi sağdaki parmağın soldaki parmağın değil mi?
Kimin sağ? Sana göre sağ, bana göre sağ.
Hayır, bak, Sağdaki parmağın bir var, solda ikinci parmağın var. Evet.
Herkese göre sağ.
Abi hayır, yine
Kendi sağın.
Nasıl, sağ mı daha iyi?
perspektiften dolayı değişiyor.
Sen sağcı mısın?
Abicim salak mısınız? Herkese göre sağ diyorum.
<clears throat>
Bir sağ bir sol var yani. Sağ sol.
Evet.
Ha.
Evet.
İşte iki bin yirmi üçte sol seçeceğiz. Bu sefer şu artık bunu olsun lütfen artık bak.
Abi
Lütfen bu kadar basit anlattım ya sana. Gerçekten bu kadar basit anlattım hocam. Hocam bak sağ ve sol değil mi? Senin sağın, senin sağın başka birinin solu olabilir diyor adam mantık olarak.
tamam.
Öyle zaten.
Evet, karşıma geçerse olur abi.
Hayır. Benim sağım benim sağım oluyor.
Hayır bak renk olarak düşünün, renk olarak düşünün ya, renk olarak düşünün ya.
Şu an öyle zaten.
Abi dur ben bunu nasıl anlatacağımı anladım.
Tamam, renk olarak sağdaki renk.
Dur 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 dur.
Abi ben...
Dur abi. Heh. Heh. Gel abi. Hazır mısınız?
Hazırız.
Susun. Konuşmayın.
Tamam, sustum.
Meriç. Meriç hangi renk elbise?
Evet abi. Mavi.
Ya götünden atma Meriç.
Başka renk görüyor musun? Başka renk görüyor musun?
Efendim? Siyah.
Mavi siyah değil mi bu elbise senin için?
Evet.
İsmail?
Ya bir dakika, ben bir şey sorabilir miyim?
Ha.
Meriç, ağzını yüzünü sikerim, bunun neresi mavi veya siyah?
Tabii oğlum, mavi siyah.
İsmail senin için ne? İsmail senin için ne?
Benim için altın sarısı ve beyaz.
Öyle görüyorsan ben de gözünü sikeyim.
Benim için benim için de kahverengiyle biraz.
Ben senin gözünü sikeyim.
Ney Muhammed?
Kahverengiyle beyaz.
Senin bir ananı sikim öyle bir renk yok ki burada kanka. Nasıl kahverengiyle beyaz ya?
Oğlum kahverengi işte.
Abi yeni ve Laurel.
Pembe de var.
Hangisini duyuyorsun bu resimde?
Oğlum öyle bir renk yok ki burada.
Oğlum.
Kahverengi var ya.
<laughs> La ben kör değilim. Chat.
Gör ismi, evet.
Kahverengi çizgili beyaz.
Abicim mavi ya da siyah, mavi siyah ya da beyaz altın.
Altın yok abi burada. Altın nerede ya?
Abi beyaz altın görenlerin e,
Banlayın. <laughs>
Beyaz altın bu arada.
cinsel organı on beş santim oluyormuş bu arada. Hadi götü yiyen şimdi
O zaman
Ben mavi
siyah mavi görsün.
Tamam, mavi
siyah.
Gayet uzun bu arada.
Benim mavi siyah.
görenlerin de yirmi santim oluyormuş.
Gayet uzun.
Benim mavi siyah. Yalan söyleme lan.
kahverengi gören de
He, yalancı mavi siyahçılar.
Abicim adam diyor ki bak. Adam diyor ki mesela İsmail ne güzel dedi ben beyaz ve altın görüyorum diye.
Evet.
Evet.
Ben de diyorum ki senin gördüğün kırmızı başka biri için beyaz olabilir diyorum, anladın mı?
tamam. Abi kırmızı nasıl beyaz olsun? Bir
Ha, kırmızı zaten.
Ananı sikeyim, bu kadar gerizekalı
aklın eriyor mu buna ya?
Hayır bak Şerif mal mısın?
olma ya.
Bak diyor ki adam.
Kardeşim benim, renk olarak düşünme, renk olarak düşünme diyorum. Ba- başka birinin gördüğü kırmızı renk, tamam mı?
Hı hı.
Renk olarak düşünme. Başka birinin gördüğü kırmızı tonu senin gördüğün kahverengi tonu olabilir diyorum.
Bak abi
İmkansız bu.
E, renk körü işte.
anlatmanın yolunu buldum ben. Bak anlatayım mı?
Allah böyle mi yarattı bu renkleri?
Bir dakika Muhammed. Şimdi karşında bir elma var, tamam mı? Sen o elmayı görünce sen ona elma diyorsun değil mi? Ama Allah'ın gavuru İngiliz adam diyor ki apple.
Evet.
Tamam mı?
Apple diyor. Apple. Apple diyor.
Apple'da elma demek işte.
Apple dediği için tamam ama adama göre onun tanımı Apple.
Apple diyor. E niye o da elma desin kanka?
Sana sana işte belki senin
Elma işte elma, Apple elma demek.
Ya
Aynı anlam.
gördüğün, belki senin gördüğün kırmızı
Meriç'ciğim, e, bu konuda sana katılmıyorum çünkü e, burada
Ben de.
katılma yarram.
language devreye giriyor, culture devreye giriyor dostum.
Tamam abicim, biz de diyoruz ki belki insanların kendi içinde renk dilleri olabilir.
Gir. Aynen öyle.
Tamam. Biz de bunu diyoruz ki renkleri, dur ne yazıyor internette?
Kanıtla abi.
<laughs> Dur
Kanıtla.
Abi senin renk dilin var mı?
araştırmıştım.
E işte bilemiyoruz abi, bu daha kanıtlanmadı ki.
Ne görüyorsun bunu?
Sayıları
Ne görüyorsun?
Abi bir dakika, sen buna ne diyorsun? Kırmızı mı diyorsun?
Kırmızı diyorum abi.
Evet, doğru.
Ben de kırmızı diyorum. İsmail sen ne diyorsun?
Lan geri zekalı. Bak bir şey diyeceğim ama sana. Bak şu an sana bir şey diyeceğim. Renkleri öğrendiğimiz zaman mesela YouTube'a girelim abi. Renkleri öğrenelim.
İngilizce aç. Ben İngilizce öğrenek.
Pepe'yi aç Pepe'yi.
Renkler şarkısı mesela, tamam mı? Bak. Mesela abi.
Doldur kırmızı.
Heh, gel bak şimdi.
bak bak onun için de kırmızı.
Bak gel şimdi.
Merhaba ben kırmızı, kırmızı bir kovayım.
Kırmızı, kırmızı.
Şimdi içim boş ama doldur kırmızılarla.
Doldur kırmızılarla
Kırmızı bir top, kırmızı bir araba, kırmızı bir pompon,
araba.
Pon,
Sağdaki
kırmızı bir mandal.
kırmızı bir mandal.
pompondu.
O kahverengiydi mal.
Merhaba ben mavi, mavi bir kovayım.
Bayım.
Şimdi
Şimdi bak sana nasıl anlatıyor bunu. Anladın mı demek istediğimi?
Mal anlatır gibi anlatıyor İsmail.
Kırmızıyım. Ben kırmızıyım. Kırmızı araba koyuyorum.
Ben
Kırmızı kovayım diye anlatıyor değil mi?
Kırmızı çünkü.
Tamam.
Evet.
Tamam işte ben de diyor lan gerizekalı aptal orospu çocukları, ananızı sikimsin beyinsiz
E, Kırmızı olduğu için.
Ben hiçbir şey demedim.
piçler.
Ben hiçbir şey demedim.
Ben dahil değilim bu arada.
Adam da diyor ki adam da diyor ki bu şu anki gördüğün kırmızı diyor başka biri için başka bir renk tonu olabilir diyor.
Ben anlıyorum.
Amına koydum salağa. O adam bu videoyu izlerken o adam bu videoyu izlerken yine bunun kırmızı olduğunu biliyor.
E, renk körü oluyor.
Çünkü kırmızı diye öğretiliyor bu adam o.
Adam renk körü o zaman.
Ya salak.
Hayır, renk körlüğü bir hastalık ama Jrokez'un şu an bahsettiği şey farkındalık.
Muhammed sikeceğim ağzını yüzünü.
Evet desene, haklı desene.
Hastalığın farkında oluyoruz. Evet.
Haklısın desene Jrokez. La Jrokez.
Abi ben yoruldum abi. Ben yoruldum abi.
Tam chat'e attım, oku.
Şimdi içim boş ama doldur
Haklısın abi.
Çoklu duyum olarak bilinen sinestezi, kalıtsal yolla aktarılan ve çok nadir görülen bir farklılık. Sinesteziye sahip olan insanların renklerin tadını alır, müziklerin renklerini görür ve haftanın günlerine kişilik özellikleri saçmalamış. Böyle bir şey yok.
kırmızılarla. Kırmızı bir top, kırmızı bir
Tıpı reddettiler arkadaşlar, duydunuz.
Tam sağcı ama.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Just be calling your pink my blue.
You know what I'm saying?
Like this could be my.
I get that.
You know that.
I, that makes that makes yeah.
I have blue pants, but I could be seeing white right, like you're like
my white right now, but like to you, that's what you always knew as blue.
Yeah, because
Evet, evet aynı isimle adlandırdık hepsini.
Right, Like, like
Evet.
my white right now, but like to you, that's what you always knew as blue.
Abi, bak şimdi, herkes mavi görüyorsa.
Yeah, because they all.
Oğlum sen geri zekalısın.
Bak, Hayır, dinle.
sen malsın. Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Dinle,
Ben bu kadar geri zekalı aptal bir çocukla konuşmak istemiyorum. Siktir git lan.
Adam beyaz görüyor.
Siktir git.
Attım.
He kanka öyle mi oğlum?
The same name. You know what I mean?
Yeah.
Like every color is the same name.
Adam ne körü?
But they could look different, and we could just be calling like this.
Evet abi ya.
That's crazy.
Keşke şu Muhammed Salah yüzünden Chris olsaydı benim arkadaşım.
Researchers are hoping this new technology
Al Muhammed Şerif amına koyayım al.
could eventually be introduced
<laughs> Kırmızı renk ver o zaman. <laughs>
to zoos right around the world.
Ben Azerbaycan. Şişiye oturturum.
But the visitors here at Melbourne Zoo, they may be lucky enough to experience it for themselves.
Ya o da
The trial running sporadically throughout the rest of the month.
<laughs> Oğlum ben bunlara çok gülüyorum. Bu ne?
Boomers'ın.
otuz dokuz numara bu arada.
<clears throat> Ya Emir, herkesin ne güzel fotoğrafını koymuşsun şuraya. Benim sol alta niye ağladığın fotoğraf koydun ya?
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, капли дома, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, стерно горят. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам.
Bu mesela şeymiş. Bu hareketin adı. Mesela Magnus Carlsen e, bir tane şeyinde oyununda geç kalıyor.
Ee?
Tamam mı? Karşısındaki adam karşısındaki adam da ee, Magnus Carlsen'e düşünmesi için zaman tanıyor. Kendi süresinden veriyor mesela. Bak bir dakika, bir dalga geçmeyin. Şurada gerçek bir şey anlatıyorum.
E, kendi süresini harcıyor. Magnus o an düşünsün diye.
Oha.
Magnus da diyor, Magnus da şu hareketleri yaparak bak şu hareketleri yaparak diyor ki ben düşündüm zaten, kendi süreni harcamana gerek yok, oyununa devam et diyormuş mesela. Bu hareketin asıl...
Kendi süresini mi harcıyor bu sırada?
Kanka olay şu. Magnus Carlsen bir buçuk dakika gecikiyor, tamam mı maça?
He.
Evet.
Pardon. iki buçuk dakika mı? İki buçuk dakika maça gecikiyor. Üç dakikalık bir satranç oyununda.
Hı hı.
Karşısındaki rakibi Magnus Carlsen gecikti diye ve hızlı oynuyor diye kendi üç dakikasını yiyor. Sürekli. Böyle yarım, böyle otuz saniye otuz saniye on beş saniye falan yiyor, tamam mı?
Hı.
Hani oynaması gereken şeylere, çünkü Grandmaster oradaki adamlar artık. Onlar için açılış hani usta bir şey ya artık. Hani adam gözü kapalı oynar ya oyunu.
Evet.
Böyle süresini yiyor. Magnus da karşısındaki rakibe böyle taşlarını elleyerek hani tamam bro ben düşündüm, yeteri kadar şeyim var, süreni yemene gerek yok diyormuş mesela. Ben bunu böyle anladım hocam. Geçe YouTube yorumların altında
Şimdi e,
Söyledi.
da YouTube yorumların altında da ee, şey, bu maç o maç değil ama bu maç o maç değil. Ee, YouTube yorumlarının altında da öyleymiş yani. Bir de taşaklarını
he.
Tamam.
elliyormuş bir yandan.
Tamam. Tamam abi.
Ha, öyle mi olur?
Niye ağzıyla söylemiyor?
Racona ters.
Racon yapacak ya, hava atacak ya.
Rac racon. Racon.
Videolar çıkacak ya böyle ondan.
Gerçekten her şeyi açıklamak zorunda değilsin. Abicim bu yayın süresi nasıl geçecek o zaman amına koyayım ben her şeyi açıklamazsam? Bu yayın süresi nasıl nasıl geçecek? Nasıl bitecek bu yayın? Ben bir, bir, birkaç boş yapmam lazım ki bu yayın bitsin amına koyayım.
The Matrix has attacked me.
If I carry on the trajectory I'm carrying on, they're gonna put me in jail
Benfero mu?
Yok abi.
Yok.
because I'm too influential and I'm too dangerous.
Top Gear.
And they've tried to get me to sell my soul. Multiple occasions, they've tried to get me to sign contracts and offer me a bunch of money to shut up and agree to this and agree to that, and I won't do it. So now they're sitting there going, okay, there's this person with massive influence. We've offered him to sell his soul so we can control him. He won't do it. What do we do about this person? Accuse him of something, put him in jail. And if that doesn't work, then it's like, oops, car crash. So it gets scary, right? I hope I'm gonna balance it just right, and I'm gonna save the world and awaken people from the Matrix and stay breathing as long as possible. We'll have to see how it goes. If they lock me up for some insane bullshit, I didn't do it. Mm. And if they say I killed myself, I didn't kill myself either.
Damn.
It's all a fucking lie. I'm gonna say that here now.
Ne oldu?
İçeri alındı.
Romanya'da içeriye alındı abi.
Bu Tate olayı ne abi? Ben hiç onu takip etmedim
Evet. Çok mu
Abi ben biliyorum da.
bu arada.
uzaksın?
Olayı Muhammed sen anlatmasana kanka. Sen anlatma.
Vallahi abi, tamam.
Chris'le beraber biliyoruz biz.
K e, sen e, Merit sen biliyor musun olayı?
Çok az, çok az abi.
Ben hepsini biliyorum.
Romanya'da yakalanıyor.
Olaya tama olaya tamamen hakim.
Ee,
<laughs> Olaya tamamen hakim olan birisi var mı?
Şöyle bir şey biliyorum ben. Ee, Andrew Tate senin gösterdiğin gibi o deminki Chris'in vesaire yaptığı yorumlar gibi enayi kırmızı kahverengi görüyormuş, içeri almışlar.
Abi ben anlatayım mı?
Ha Muhammed anlatsana ama beynin açık anlat.
anlat abi.
Tamam okey.
Abi kadın ticaretiyle suçlanıyor.
Devam etse.
İyi günler. Ha, size de iyi günler.
Ananı sikim korktum ama.
Aa lol. Bak aynı ben bak. Telif atacağım diye.
Eksiği var. Bu arada da.
Fazlası yok.
Sikim yok.
Fazlası yok. Aa yedi. Yedi bir tane. <laughs>
Yaşadım ya abi.
Oğlum siz niye gülmüyorsunuz lan böyle videolara?
Yok izlemeyi.
Komik değil ya.
Bence komik de o kanka.